Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım. Online maçlara devam edeceğiz. Tabi siz bu videoyu izlediğiniz sırada yeni güncelleme, Cuma gününün güncellemesi gelmiş olacak. İşte yeni eventler, yeni ödüller, DB'ler vesaire, transferler derken onları görmüş olacaksınız. Ben de cumartesi günkü sabahki videoya oyuncu analizleri ve bu yeni gelen etkinliklerle ilgili yine bir video atmayı düşünüyorum. Her zaman yaptığım gibi arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Bu arada arkadaşlardan bir tanesi şeyi sormuştu. Şu oyun içinde şeyi nereden atıyorsun diye stampleri. Tekrar gösteriyorum. Daha önceki videolardan birinde gösterdim ama burada Customize'a giriyorsunuz arkadaşlar ayarlardan. Bilmeyen arkadaşlar iyi baksın. Stamps'e giriyorsunuz. Buradan istediğiniz stampleri burada zaten 3 sekmede istediğiniz stampleri buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Sonra da oyun içinde kullanabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Hemen rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, online maçlara geçelim şimdi. Rank maç diyoruz. Ve artık Santana'yı Schneider'ın yerinde oynatacağım arkadaşlar. Duruma göre Schneider'ı kanattan Santana'nın yerine ortaya alabilirim. İşte kaleciye ve duruma göre ilk şutları Santana'yla çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Biraz da böyle deneyelim. Aslında Schneider, Santana ikisini yan yana oynatasım var da Marcus'tan da tabi vazgeçemiyoruz şu an. Ceza alanı içinde çünkü etkili olduğu için şutlarda. Şöyle yapacağız. Bazı arkadaşlar Sawada'ya işte S pas kesme ekledin mi abi, eklemeyi düşünüyor musun diyor. Ya çok fazla Black Ball harcamak istemiyorum. Özellikle Sawada işte zaten mavi Japonlardan kurtulmaya çalışıyorum biliyorsunuz. O yüzden böyle hani veya işte Schneider'a yeni bir S çalım falan. Black Ball'ları oraya basmaktansa atıyorum Natu'ya ceza sahası içinde iki tane hem havadan hem volelik şutları ekleyeceğim. Onlara basmayı tercih ederim arkadaşlar. Çünkü mavi Japon'dan kurtulabilirsem Natu ile Santana'yı çift forvet oynatmayı düşünüyorum. Margus ve Schneider çıkar o zaman. Yani bu nasıl olur? Rivaul ve Tsubasa kulüp Tsubasa ve Rivaul'u bulursam mavi. Bu dediğimi yapabilirim. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum ve teşekkür ediyorum destek yorumlarınız için. Evet. A.K rakibimiz. İyi seyirler.
Gayet iyi bir kadro. Zaten 2 yıldız süperstardı sanıyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar ve maça başlıyoruz. Kimle? Michael'la. Michael topu sürdü. Margus tuttu Misugi'yi.
勝負だ。
Misugi karşısında Margus. İlk şutunu engelleyebilir Grandios, bunu atsam. İlk şutu Natu'yla çekeyim mi? Çekeyim. Biraz uzaktan da olsa çekeyim.
よし、ここを通す。
Gerçi
行け、ドラ
Piazzolla da mı engelliyordu skill? Bak onu unuttum.
何？
Hata yapmış olabiliriz.
行くぞ。ワクワクしてきた。
Evet. Allah'tan şutu engellemedi. Zaten ben de şut çekmeyi düşünüyordum. Uzaktan da olsa. Stamina mı fazla götürüyor bir de bu? Evet. Mi? Evet. Herhalde stamina fazla götürüyor. Baksanıza 626'ya düşüyor.
ただゴールを目指す。
İyi. Gümüş kritik de attık.
反動収束技法。
İlk şutumuzu Natu'yla vurmuş olduk.
よし来い。
Yumruklarsan da bana gelsin. O da gümüş kritik attı.
俺たちは負けるわけにはいかないんだ。
Kurtardı tabii ki.
俺が相手だ。俺は負けん。
負けません。
勝負だ。
Üçüne de çalım atabilir.
止めると言ったら止めるんだ。
Bravo Soga. Atamadık ya. Bastım ama ya.
勝負だ。かかってこい。
Bastım ya.
俺がマークにつく。
Neyse stamina harcayalım bakalım. Bastım orada. Atsana Santana'ya.
受けて立ちます。
受けて立つぜ。
相手は僕がさせてもらうよ。
わしが行く。
Top bizde de. Hadi seni blok yapayım. Değişiklik olsun. İyi attık.
勝負だ。ワクワクしてきた。俺が相手だ。
36K vuralım bakalım. İyi ki iki tane kafa topu eklemişim. Birini engelledi çünkü. İyi ki havadan geldi. Yerden gelse tek şutum vardı. Onu da bloklardı.
よし来い。俺たちは負けるわけにはいかないんだ。
Hernandez'i zorluyoruz bakalım. Gol atabilecek miyiz? Çok güzel be. İyi denk geldin ha. İyi denk geldin.
ここからだぞ。
Yumrukçu kaleciler bu yüzden sıkıntılı arkadaşlar. Top rakibe gidebilir. Büyük sıkıntı. Kale dibinden Natu'yla vurduk. Full power açıkken.
俺はただゴールを目指す。
Ne attık? Bolt. Gayet iyi. Gol geliyor mu? Natu'dan gol geliyor mu?
よし来い。
Natu'dan gol geliyor mu?
俺たちは負けるわけにはいかないんだ。
İki. İşte Natu. Naturezza. Natu. Naturezza.
追加点を奪い相手を粉砕するのが俺たちのサッカーだ。
İlk golü attık. Üçüncü şutta. Daha Santana'yı kullanamadık.
よし来い。
よし来い、勝負だ。行くぞー、
Alamadık.
行くぞー。
後悔するなよ。
Gel bakalım şimdi.
相手 は僕がさせてもらうよ。
負けません。
勝負だ。
Oradan vuracaksın mecbur. Yoksa o top bende.
行くぜ。俺はこれで対応する。
O top bende.
ディフェンス。
Evet. Önemli bir fırsat.
俺がマークにつく。
Eğer geçebilirsek.
行くぜ。行くぜ。よし、準備はできた。
Geç be. Momentinle geç.
全力で行くぞ。
Renk üstünlüğü gerçi Grandiose'da. Kritiğimiz de var. İşte bu. İşte bu. Santana gidiyor. Santana gidiyor. Kale dibinden vuruyoruz. Santana'yla.
俺たちで最強のシュートを作るんだ、サンタナ。
ああ、いいだろう。行くぞ。これが俺たちの合体技、フルメタルファントムだ。
Santana'yla vuruyoruz.
よし来い。
Bitirdik Hernandez'i. Bitirdik. Bitirdik.
俺たちは負けるわけにはいかないんだ。
Güzel.
行くぜ。
Kurtardı. Kurtardı. İlk şutumuz, daha doğrusu enerji harcamadan vursaydık goldü o. Tüh. Yazık oldu ya. 2 olur diyordum ama olmadı. Kim var yedekte? Genzo'su var. Genzo'yu alır. Genzo'yu alacağı için de ben de şöyle yaparım. Evet, bekliyoruz rakibimizi.
Şu Misaki'yi oynatamıyorum ya. Çim gidiyor ya. Arkadaşlar. Yeşil Tsubasa çıksaydı yanına da yeşil Misaki. İleride de Santana, Nato. Michael yine burada. Orta sahada bir de Rivaul mis gibi olurdu ya. Veya Rafael. Değiştirmedi kaleci. Bot mu acaba? Sonuna kadar durdu zaten.
俺は負けない。行くぞ。
Hemen stamina harcayalım. Schneider'la. Verkaç'a gitti.
甘いな。
Tüh.
行くよみんな。おう、行くぜ。
Pas kesme yapsak alabilirdik ha. Renk üstünlüğü onda ama alabilirdi Schneider belki.
ここで守るんだ。
俺は絶対に負けません。
負けません。
行くぞ。
Vurursun herhalde.
行くぞ。
Kesin bottur bu ya.
もらった。通させないよ。行くよ。
Hata yaptık sanki.
よし来い。
よし、ここを通す。
Aldı.
行け、ドライブパス。
A80'le alır bu şimdi.
何？
Hayret.
行くぜ。
Ama orada şeyi geçmez. Hem NATO var. Hadi onu geçti, öbürünü geçmez.
ここでやられるわけにはいかないんだ。
Igawa'yı geçmez.
やらせるか。
何？
Igawa'nın hücum statları çok kötü.
行くぜ。よし来い。
俺は絶対に負けません。
勝負だ。
Her türlü bizde de bu.
ここからだぞ。
Keşke Sawada çıkmasaydı ilk oyuncu olarak.
僕が止める。
Schneider çıksaydı.
勝負だ。
Vurmayacağım seninle. Seninle vurmayacağım.
それ。
Az daha yakalanıyorduk.
勝負だ。
Aslında havadan vurmak istemedim. Ama bu sefer de Igawa'ya yakalandık.
わしが相手だ。
Büyük riske giriyorum. Ya ama Schneider ya. Yapma ya. Yapma Schneider. Neyse yine bizde.
ここで守るんだ。負けません。
後悔するなよ。勝負だ。
Ve Michael alıyor. Michael'la çekeceğim arkadaşlar kale dibinden.
ボールを狙って。
行くぜ。
よし。
Kale dibinden çekemedim. Arkamdan geliyorlardı.
勝負は一瞬で決める。
よし来い。
Hadi bakalım. Forvet Killer Hernandez. DM vurdu. A nokta K. A yıldız K.
俺たちは負けるわけにはいかないんだ。
Kurtardı.
よし来い。
負けるか。
よし来い。
こっちから行くぜ。
Bakalım ne olacak.
もらった。あらら。
任せたぞ。
俺の元に戻ってこい、友達。
Tomodachi.
行くぞ。
ワクワクしてきた。来い、俺が相手だ。
Böyle 1-0 biter arkadaşlar ya.
よし。何？
Allah Allah.
俺の体で跳ね返してやる。
Tüh. Onların öyle blok yapması bot olması nedeniyle. Bitti artık. 44.
守るぞ。
負けるか。俺は絶対に負けません。
ここは勝負だ。
Evet. Tükendi.
よし、みんなここだ。よし、今だ、それ。
Evet arkadaşlar, Santana'nın forvet ortasında başladığı bir maç oldu. Artık böyle başlayacağım. Duruma göre Schneider'ı alacağım. Yorumlarınızı bekliyorum.
自分さえ抜かれなければチームが負ける ことはない。
Evet, biraz daha en azından nefes almış olduk Superstar'da. Aslında 2-3 olurdu. Özellikle ilk yarı ikinci golü Santana ile kaçırdık. Ben DB'leri toplayalım biraz. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.